Evet arkadaşlar, şekilli sabunumuzun ilk aşamasını icra ediyoruz. Sabun kalıbının üstünü süsleyeceğimiz şekiller. Teneke meşrubat kutularından yaptım kalıpları. Nasıl yapıldığıyla ilgili videoyu da bu kanalda bulabilirsiniz. üç yüz on gram zeytinyağı, buna karşılık kırk iki gram kostik yani sodyum hidroksit ve yüz on sekiz gram suyla hazırladığım çözelti. Sabunlaştırıp kalıpları alacağım arkadaşlar. Ertesi gün bunlar sertleştikten sonra gövdeyi hazırlayıp bunları da üstüne yerleştirip sabunu ortaya çıkartmış olacağım. Esas nihai ürünü ortaya çıkartmış olacağım. Bunda herhangi bir e, katkı ilavesi e, yapmıyorum. Gövdeyi hazırlarken renk, tuz, e, sitrik asit gibi katkıları yapacağım. Azar azar kostik çözeltimi ilave ediyorum ve sabun imalatına başlıyorum. Oldukça arıza geldi. Hafif vibrasyon uyguladıktan sonra kalıplarımızı sertleşmesi için bekleteceğiz arkadaşlar. İkinci aşamaya geldik. Gerekli hazırlığımızı yaptık. Ee, esas gövdeyi dökeceğiz ve şekilleri üstüne yerleştireceğiz. Yağımız, kostik çözeltimiz, boyar maddelerimiz burada hazır.
Dünkü kalıpları sökeceğiz arkadaşlar. Yıldızımız var. Kalbimiz vardı en son. Ve şöyle bir ay şeklimiz var. Tabi bunların e, girintisi çıkıntısı çok olduğu için ittirerek çıkartmak zor. Şöyle biraz kalıbı oynatıp gevşetmeye çalışacağız. Tabi e, şekle de zarar vermeden. Yıldız şeklimiz çubuk şeklinde çıktı ortaya. Bu meşrubat kutularından kalıp yapmanın avantajı çıkartma, e, şekli çıkartma konusunda bir aşamasında ortaya çok çıkıyor arkadaşlar. Çok esnek bir malzeme olduğu için ve içinde de zaten yapışmaz bir lake tabakası var. Sonuçta bu teneke kutudaki e, içeceklerde bir plastik sayılabilecek katmana temas ediyor. Ve bizim de bu çalışmada yapışmaz yüzey oluşmasına yardımcı oluyor. Şu şekilde şöyle koyalım şekillerimizi ve kalp şeklimiz. Biraz esnetmek gerekiyor. Kalp şeklini de çıkarttık. Bunlar bir kenarda dursun. Şimdi hesaplamayı ayrıntısıyla videonun sonuna koyacağım. Araya girip de uzatmak istemedim. Yani merak eden olursa oradan bakabilir, izleyebilir. Hemen e, gövde için hazırladığım reçeteyi söyleyeyim. Yağ bin gram zeytinyağı, su üç yüz seksen gram, kostik yüz kırk sekiz gram, sitrik asit yirmi gram, tuz yirmi gram, lavanta yağı on beş gram, boyar maddelerde birer çay kaşığı. Sitrik asit, kostik, tuz suyun içinde çözdüm arkadaşlar. Soğuk kullanacağım için bir gün önceden çözmüştüm. Yavaş yavaş ilave ederek sabunlaştıracağım.
Yağ asidi biraz yüksek zeytinyağı. Bu nedenle e, biraz daha kostik ilave edince arıza hemen gelecek. Renkleri karıştırmak zor olacağı için arkadaşlar bu noktada boyar maddeleri ilave edeceğim. Bir çay kaşığı dedim ama siyah pigmenti bir çay kaşığından daha az kullanacağım. Mavi boyar madde çözeltisini de bir çay kaşığı kullanacağım. Yeterli olacaktır arkadaşlar. Biraz daha kostik ilave ediyorum. Yani kostik çözeltisini bir anda boca etmeyin. Maalesef çok sert oldu. yüz gram daha su ilave edeceğim. Yoksa çalışmaya imkan vermeyecek. Biraz gevşettik suyla. Hani suyu böyle su ilave etmeniz gerekirse çok abartmamakta fayda var. Şu an yüz elli gram kadar su ilave ettim.
Ve lavanta yağını da ilave ettim. Hemen döküyoruz. Şimdi renk biraz tuhaf görünebilir. Haki gibi oldu ama normalde böyle mavi e, lacivert arası bir şey yapmayı tasarlıyordum. Tabii pH'i normale dönsün, e, sabun iyice bir dinlensin. Nihai rengi o zaman göreceğiz. Hilalimizi yerleştirdik. Biraz daha gömelim. Yıldızımızı şu şekilde yerleştirelim.
Kuru ve havadar bir yerde donmasını bekleyeceğiz. Kalıptan çıkarma vakti geldi. Cıvatalarını söküyoruz kalıbın. Sabun kalıbımız meydana çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi bunu keseceğiz arkadaşlar. Kesmeye başlayayım. Baş tarafındaki fazlalığı alacağım önce. Orta kısımda jelleşme var. Ee, bu tabi zamanla geçecek arkadaşlar. Her yeri aynı renge bürünecek. Kalıba döktükten sonra çok kısa bir süre geçti. Bu nedenle e, biraz dikkatli davranıyoruz. Dediğim gibi bu jelleşen kısım. Ama renk olarak istediğime yaklaştım. Kesmeye devam ediyoruz. Tabi orta bölümlerde sıcaklığı çok iyi atamadığından e, jel oluşması normal arkadaşlar. Yok olacak bu zamanla. Hatta belki e, şu kısımları bir bıçakla düzeltmek gerekebilir ama bence gerek yok. Kendine has güzel bir şey oldu. İki gün sonra pH ölçümü için zaten kontrol edeceğim bunları. Nihai durumlarını o zaman da görebiliriz.
Gayet de güzel hediyelik ürünlerimiz oldu arkadaşlar. Son derece basit malzemelerle son derece kolay yöntemle yaptığımız bir çalışma. Yani bu boyutlar hem şekil boyutları hem kalıp boyutları küçültülebilir. Kalıptan çıkartma ve kesme işlemi bu kadar. İki gün sonra e, tekrar kontrollerini yapıp hem pH kontrollerini ve köpürme kontrollerini de yapacağız. Evet arkadaşlar, kalıptan çıktıktan sonraki ikinci günü bahsettiğimiz jelleşmeler ortadan kayboldu. Renk daha bir üniform hale geldi. Şimdi pH ölçümü yapıp bir de e, kullanım durumuna bakacağız. Yüzeyini hafif ıslatıyoruz. pH kağıdımız. pH kağıdını da hafif ıslatıyoruz ve yüzeyine temas ettiriyoruz. pH'ı dokuz arkadaşlar. Yani sekiz buçuk dokuz aralığına düşer dört altı hafta bekledikten sonra. pH olarak gayet uygun. Şöyle ufak bir parça alıp bir deneme yapacağım. Sabunumuz bu. Suyu mümkün olduğunca az kullanıyorum.
Köpürme kabiliyeti gayet iyi arkadaşlar. Ha, şunu da söyleyeyim, e, sertlik durumu da gayet iyi. Tabii beklenen e, altı, dört altı hafta bekletilince tabii daha da güzel olacak bu. Evet arkadaşlar, bu çalışmamız bu kadar. Değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz olmanızı rica ediyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Sorularınız olursa mutlaka yazın. Şimdi reçeteyi anlatayım size arkadaşlar. Şekiller için, yani bunlar için üç yüz gram zeytinyağı aldım. Hiçbir ilave yapmadım. Zeytinyağı, su ve kostik kullanarak sabunları oluşturdum. Kostik hesaplamak lazım. Zeytinyağının miktarıyla sabunlaşma sayısı lazım. Miktarını biliyoruz. üç yüz gram sabunlaşma sayısı sıfır virgül yüz otuz altı. Sodyum hidroksit miktarı üç yüz çarpı sıfır virgül yüz otuz altı kırk nokta sekiz gram. Su miktarında rahat çalışmak için maksimum miktarda aldım. Bu da yağın yüzde otuz sekizi kadardır. üç yüz çarpı sıfır virgül otuz sekiz yüz on dört gram da su. Zaten e, yaparken de gördünüz. Yağ e, biraz eski bir yağ. altı yedi aylık var. Asidi de nispeten e, yükseldiği için çabucak e, sabunlaşma eğilimine girdi ve e, ağır aşamasına geldi. Gövde için hazırladığım formül de bu şekilde. Şimdi gövdeye sitrik asit de ilave ettim. Tuz da ilave ettim. Aynı zamanda lavanta yağı ilave edeceğim kokusu için ve e, biraz renkli olması için de e, siyah pigment yanı sıra mavi gıda boyası kullanacağım. Bunlar cilde zararsız şeyler arkadaşlar. Şimdi kostik miktarını hesaplamak için az önce yaptığım gibi yağın miktarıyla sabunlaşma sayısı lazım. Az önce gördük. Zeytinyağını bin gram aldım. Su dediğim gibi yağın e, rahat çalışmak için de maksimumunu aldım. Su miktarını maksimum kullanabileceğim su miktarı aldım. Bu yüzden de yağın yüzde otuz sekiz ile çarparak üç yüz seksen gram olarak buldum. Yani yağımız belli, suyumuz belli. Kostik miktarı da Yine zeytinyağının miktarı ile sabunlaşma sayısını çarptığım zaman yüz otuz altı gram. Şimdi bu cepte arkadaşlar, kullanacağım kostik miktarı bu değil şimdilik. Sitrik asiti yirmi gram aldım, tuzu yirmi gram aldım, lavanta yağını on beş gram kullanacağım. Boyar maddeleri de birer çay kaşığı kullanacağım. Fazla kullanmanın alemi yok. Fazla kullanırsanız renkli köpükler elde edebilirsiniz. Şimdi kostik miktarı yüz otuz altı gram, sadece yağın sabunlaşması için gereken kostik miktarı. yirmi gram da sitrik asit gireceğim için sitrik asit de, e, kostikle reaksiyona girip sodyum sitrat oluşturacağı için o, e, sitrik asit için gereken miktarı da kostik miktarını bulmam lazım. Bunun için de sitrik asitin gramajıyla, e, molekül ağırlığını işin içine sokarak ve sodyum hidroksitin de molekül ağırlığını işin içine sokarak bir hesaplama yapıyoruz. yirmi gram ağırlık, yüz yirmi üç gram yaklaşık, e, sitrik asitin molekül ağırlığı yirmi bölü yüz yirmi üç çarpı yüz yirmi, üç tane sodyum hidroksit molekülü gerekir. Bunları bu hesabı yaptığımız zaman da on iki nokta kırk dokuz gibi bir değer çıkıyor ortaya. on iki gram alacağım. Sitrik asit için on iki gram, yağ için de yüz otuz altı gram. Ne oldu? Ee, yüz otuz altı artı on iki, yüz kırk sekiz gram da kostik kullanacağım arkadaşlar.